Herkese günaydın. Concorde sendromu nedir biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Bir ilişkinin aslında iyiye gitmediğini bildiğiniz halde, o ilişkide kendinizi mutlu hissetmediğiniz halde, bu kişinin size hiçbir şekilde yaramayacağını düşündüğünüz halde çok emek verdiğini zannetmekten dolayı ve çok emek verdiğini düşünmekten dolayı bu ilişkinin dışına çıkamama haline Concorde sendromu diyoruz. Ve son zamanlarda da danışanlarımda da bol miktarda karşılaştığım bir durum. Ee, şimdi burada temel mantık şu. Ee, geriye dönük ilişki aslında geriye dönük yaşanmaz, ileriye dönük yaşanır. Yani bu kısmını zihninizden çıkarmamanız lazım. Çünkü geriye baktığınızda beş yıllık emek, geriye baktığınızda dört aylık emek, geriye baktığınızda iki yıllık emek. Hiçbir kıymeti yok. Eğer size gelecek vaat etmiyorsa ve gelecekte mutlu, huzurlu ve keyifli olacağınızı düşündürtmüyorsa bu ilişkinin dışına çıkmak zorundasınız. Aksi